Merhaba sevgili kardeşim, her zaman olduğu gibi dinamik ve sempatik bir şekilde karşınızdayım. Bugün sizlerle iyi hazırlanmış birer tane EBOB ve EKOK problemi çözeceğiz. Ama öncelikle bir problemin EBOB problemi, EKOK problemi olduğunu anlamak için birkaç küçük tüyo. Eğer küçük parçalardan büyük bir bütüne ulaşmak istiyorsak bu EKOK problemidir. Ya da büyük bir parçadan ya da birkaç parçadan küçük parçalara ulaşmak istiyorsak bu da EBOB problemidir. Başka söyleyebileceğimiz bir şey var mı? Var elbette. Bir problemde birkaç bütünü küçük küçük parçalara ayırmak istiyorsak, lime lime yapıyorsak, parsellere ayırıyorsak, bölüyorsak falan filan, o zaman bu EBOB problemi. Ya da küçük parçaları bir araya getirerek daha büyük bir bütün elde etmek istiyorsak bu da EKOK problemi. Hadi bakalım şimdi sorumuzu çözebiliriz. Bakalım ilk sorumuz bize ne demiş? Mecnun. Ne yapmış Mecnun? Mecnun 1'den 100'e kadar numaralandırılmış kartların 6'nın katı olan kartlara ismini yazmış. Leyla ise 8'in katı olanlara ismini yazmıştır. Mecnun ve Leyla'nın isimleri kaç kartta bir araya gelmiştir? Leyla ile Mecnun kartlarda bari buluşsunlar be kardeşim. Sevgili dostum, ne sorusu bu? EBOB sorusu mu, EKOK sorusu mu? Efendim? Evet, EKOK sorusu. 6 ile 8'in ortak katlarını arıyoruz değil mi? O zaman 6 ile 8'in EKOK'unu bulalım. Öncelikle her ikisi de 2'ye bölünüyor ve bölelim. 6'yı 2'ye bölersek 3, 8'i 2'ye bölersek 4. 3 2'ye bölünmüyor ama 4 hala bölünüyor. O yüzden 4'ten devam edeceğiz. 3 olduğu gibi aşağı indirdik. 4'ü 2'ye bölersek 2. Hala 2 2'ye bölünür. 3 ve 1 yazacağız. Artık 3'ü 3'e böleceğiz ve sonuç olarak 1. EKOK'u hesaplamak için ne yapmamız gerekiyor sevgili dostum? Şurada gördüğünüz sayıların hepsini çarpacağız değil mi? 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 3. Yani EKOK kaça eşitmiş? 24'e. Ne bulduk biz? Leyla ile Mecnun'un isimlerini birlikte yazdıkları ilk kartı bulduk. Diğer kartlar 24'ün katları olarak ilerlemeli. O zaman tek tek sayacak olursak 24, 48, 72 ve 96, yani 4 tane kartın içerisinde Leyla ile Mecnun'un isimleri birlikte yazılmış ve bir sonraki soruya geçebiliriz. Evet, sıradaki sorumuz bakalım ne demiş? Bu soru biraz sıkıntı. Dikkat gerektiren bir soru sevgili dostum, muhakkak sonuna kadar seyredin çünkü özel bir durumu var bu sorunun. Uzunlukları 120 cm ve 210 cm olan iki adet çelik kolon hiç parça artmadan eşit uzunluklarda kesilmek isteniyor diyor. Ne yapacağız? EBOB hesaplayacağız. Daha sorunun devamına bakmadan EBOB sorusu olduğunu anladık biz bunun. Her kesme işlemi 5 dakika sürüyorsa her seferinde bir kolon kesmek şartıyla tüm işlem en az kaç dakika sürer? Öncelikle biz 120 ile 210'un bir EBOB'unu bulalım. Fakat size bir tüyo. Eğer EBOB bulmak istiyorsanız 120 ve 210'u ortak bölen sayılarla devam edin. Ortak bölmeyen sayıları hiç karıştırmayın. Çözerken daha iyi anlayacaksınız. Daha kolay bir yöntem sevgili dostum bu.
Eğer her ikisini de 2'ye bölebiliyorsak bölelim. Bölelim. 60'a 105. Şimdi 60'ı ve 105'i ortak bölen başka bir sayı arıyoruz. 2'ye bölünüyor mu? Hayır. 105 bölünmez. O zaman 3'ü deneyelim. 3'e bölünür. Her ikisini de 3'e bölersek 20 ve 35 gelir. Şimdi her ikisinde ortak bölen bir sayı var mı? Var. 5 var. İkisini de 5'e bölelim. Ne geldi? 4'e 7. Artık ortak bölen bir sayı kalmadı. Burada bırakabilirsiniz. O zaman EBOB'u bulmak için buradaki sayıların tamamını çarpmamız gerekir. 2, 3 ve 5. Eğer çarparsak sonuç ne gelecek? 30. EBOB 30. Yani biz bu 120 santimetreyi ve 210 santimetreyi 30'ar 30'ar bölecekmişiz. Bir sonraki sayfaya geçelim sevgili dostum. Evet, elimizde 210 santimetre ve 120 santimetre uzunluğunda iki tane çubuk var. Ve biz bunları EBOB'u 30 bulmuştuk. 30 santim 30 santim parçalara ayıracağız. 210'u 30'a bölersek eğer 7 parçaya ayıracağımızı görürüz. Peki sizce 7 parçaya ayırmak için bu çubuğu kaç kere kesmemiz gerekiyor? Efendim 7 kere değil sevgili kardeşim. 6 kere kesmemiz lazım. Bakın 6 tane çizgi çizdim oraya. Her biri bir kesme işlemi. Kaç parça ayırmışız? Eğer sayarsanız 7 tane olduğunu görürsünüz. O zaman ben hani 5 dakika sürüyordu ya bir kesme işlemi. 7 ile 5'i değil 6 ile 5'i çarpmam lazım. Süreyi bulmak için 6 kere 5 30 dakika harcarım birinci çubuğu kesmek için. Peki ikincisine geçelim. Yani ne yapacağız? 120'yi 30'a böleceğiz. 4 parça ayırmak için kaç kere kesmem gerekiyor? Bu sefer 3 kere kesmem lazım. Yani 3 ile 5'i çarpacağım. O da 15 yapar. 30 dakika burada harcadım. 15 dakika öbür tarafta harcadım. Toplamda 45 dakika. İşte bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek umuduyla. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.